Subway Surf iki bin on iki yılında çıkan Endless Runner tarzındaki oyundur. Oyuna güncellemeler gelinerek farklı ülkelerin farklı şehirlerinde geçmiştir. Ancak hiçbir zaman Türkiye'de geçmemiştir. Bu durum Türk oyuncularını çok sinirlendirmiştir ve şikayetlerini gerek Google Play yorumları olsun gerekse forumlarda olsun belirtmişlerdir. Ancak yapımcıların hiçbir zaman dikkatini çekmemiştir. YouTuber'lar kendi Subway Surf'lerini tasarlamaya başlamışlardır. Bunların en büyük örneği Alperen Akkurt'tur. Alperen Akkurt kendi YouTube kanalında da Subway Surf'ün İstanbul'da geçen bir versiyonunu tasarlamıştır. Ancak Subway Surf yetkilileri yine bu duruma sessiz kalmışlardır. Ta ki bir Eylül iki bin yirmi dört tarihine kadar. bir Eylül iki bin yirmi dört tarihinden sonra bir anda Sa-, Sybo Games resmi Instagram hesabında, TikTok hesabında ve, ve diğer mecralarda bir anda Türkiye ile ilgili şeyler paylaşmışlardır. İnsanlar merak etmişlerdir. Acaba cidden Subway Surf sonunda Türkiye'de geçecek mi? Sybo Games bu, bu tarz sorulara on bir Eylül iki bin yirmi dört tarihinde cevap vermiştir. Çünkü on bir Eylül iki bin yirmi dört tarihinde oyunu güncelleyen oyuncuların karşısında efsane bir sürpriz vardır. Evet, nihayet Subway Surf Türkiye'nin güzel şehri olan İstanbul'da geç-, geçmektedir. Sybo Games Türkiye'nin İstanbul şehrinde geçen bir Subway Surf güncellemesi yayınlamıştır. Türk oyuncular bu duruma gerçekten mutlu olmuşlardır. Sonunda Subway Surf Türkiye'ye gelmiştir. Hadi şimdi Subway Surf'ün Türkiye güncellemesini hep beraber inceleyelim. Evet arkadaşlar, evet, sonunda geldik. Subway Surf İstanbul yazıyor vagonun üstünde. Üstünde iki simit, bir çay, bir de kilim var. Gayet güzel duruyor.
Nice.
Sybo Games sadece bunu yapmakla kalmamış. İstanbul için güzel bir müzik de eklemiş oyuna arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi İstanbul yazıyor.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bunu seçtiğinizde güzel bir müzik sizleri karşılıyor. Hemen oynamak için dokun kısmına basıyoruz ve İstanbul maceramız başlıyor. Türk polisinin giyim tarzında giydirmişler bekçi abimizi. Metrolar falan var. Güzel görünüyor. Evet, tabelalarda Türkçe olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Gerçekten muazzam duruyor.
Nice.
Tramvaylar falan var. Gayet güzel. Evet, Subway Surf'ün Türk versiyonunda çay topluyoruz ama toplayamadık.
<laughs>
Simitçi var sağ tarafta arkadaşlar. Gayet güzel duruyor. Hemen şöyle bir de yukarıdan bakalım. Yere batan sarnıcını yapmışlar arkadaşlar. Böyle tek şeritli yollara gayet güzel duruyor bence. Arka tarafta ise İstanbul'un ünlü camilerinden birisinin görseli var. İstanbul'a gittim ama fazla camiler hakkında bilgim yoktur.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kusura bakmayın o yüzden. Evet, yine e, evlerin balkonda kilim olduğunu görebiliyoruz. Burası ise kapalı çarşı herhalde İstanbul'un. Çünkü dediğim gibi İstanbul'a gittim ama çok küçükken gittiğim için fazla da hatırlayamıyorum nerede ne vardı diye. Evet, çayımızı aldık. Hemen şöyle. Yani Subway Surf'ün sonunda İstanbul'a gelmesine gerçekten mutlu etti beni. Birçok Türk oyuncunun hayaliydi. Çünkü Subway Surf her yerde geçmişti. Dünyanın her bir yanında. Ancak Türkiye es geçilmişti. Sonunda Türkiye'den
İngilizce her her sıfıra karşı bakın yapmak zorunda değil.
Türkiye'de geçen bir güncelleme yayınlamaları da bence güzel oldu. Türk oyuncuların hayali gerçekleşmiş oldu. Hemen şöyle devam edelim. Harita kendini tekrar ediyor. Sıkıntı yok. Yani İstanbul'da olduğunuzu hissettiriyor. Evet, yere batan sarnıcından geçiyoruz. Evet, çarptık.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Evet arkadaşlar, güncelleme bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
The one and only Skenny Beats.